Dünya güneşin etrafında saatte yüz sekiz bin kilometre hızla dönüyor. Güneş merkezde
Peki Yusuf Hocam, bu verdiği bilginin kaynağı ne? Kur'an mı, sünnet mi, hadis mi? Nereden veriyor bu bilgiyi?
Einstein.
<laughs>
Ateist bilim adamlarından alıyor bilgileri.
de onu da Allahü Teala bir sistem içine koymuş.
Koymuş. Ne yapmış Yüce Allah?
Bak, güneş, önce güneş merkezde.
Bir sistem içine koymuş.
Dünyaya göre güneş merkezde. Duruyor böyle.
Evet.
Onu da bir düzene koymuş Allah. Çünkü وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا ayeti de var ya, güneş de akıyor.
Tabii.
Ona da bir kılıf uydurması lazım. Bak bak daha neler var.
Dönmek, dö- dönüyor. Dünya ise güneşin etrafında dönüyor.
Peki hocam, bu, bu Allah kimin Allah'ı? Kilisenin mi Allah'ı hocam? Galileo'nun Allah'ı mı? Değil mi?
Bilmiyorum.
Tabii ki yok.
Kur'an'da Kur'an'da bu anlatım yok. Ama o neye inanıyor bilmiyorum.
Tabii ki yok. Yani evet. Çok ilginç. Buyur hocam, devam edelim.
Şimdi bu bilgileri baştan sona bir dinleyelim, sonra biraz güleceğiz.
Dünya güneşin etrafında saatte yüz sekiz bin kilometre hızla dönüyor. Güneş merkezde. Onu da Allahü Teala bir sistem içine koymuş. Dönmek, dö- dönüyor. Dünya ise bu güneşin etrafında dönüyor. Saatte yüz sekiz bin kilometre hızla. Kendi etrafında da bin altı yüz altmış kilometre hızla gidiyor. Bir arabayla iki yüz kilometre hız yaptığın zaman dur uçuyoruz falan dersin. Korkarsın değil mi kardeş? Uçuyoruz ya falan dersin. bin altı yüz altmış kilometre hızla kendi ekseni etrafında dönüyor. Bu dünya güneşin etrafında dönerken. Herhangi bir baş dönmesi yaşayan var mı aranızda? Arabayla iki yüz, iki yüz kırk falan bastığın zaman başın döner, için sıkılır, ya ölüyoruz falan dersin. Kork- Dünya yüz sekiz bin kilometre hızla dönüyor güneşin etrafında. Bir uğultu duyan var mı? Yok. Bir titreme, bir baş dönmesi, bir sarsıntı, bir deprem. Yok. Allahü Teala yaşanabilir kıldı. Öyle bir sistemde oturttu ki yaşanabilir kıldı. Biz bu
Gördün mü? Şimdi eksik de bilgi veriyor. Dünya kendi ekseninde bin altı yüz yetmiş kilometre hız demesi lazımken, güneşin etrafında saatte yüz sekiz bin kilometre demesi lazımken, hani güneşi de dönderdi ya, güneş de dönüyor.
Evet. Evet.
O da canım kardeşim sekiz yüz yirmi sekiz bin kilometre miydi?
Evet.
Öyle bir hızla.
Saniyede.
Sa- yok e, saatte o.
Şey, saatte. Saatte pardon.
Güneş.
Evet.
Bu güneşin akış hızı. Bir de canım kardeşim Keremcim, Samanyolu galaksisi de akıyor. Bak bunu da belki duymamışsındır. Ateist bilim adamları bunu da iddia ediyor. Saatte iki milyon iki yüz elli bin kilometre hızla. Hani sen yüz sekiz bin kilometrede vuv muv bekliyorsun ya. Normaldeki hız iki milyon iki yüz elli bin kilometre. Senin aklına mantığına yatıyor mu bu hız? Sonra ne diyor? Allah yaşanabilir kıldı diyor. Sanki kendisi bu evreni, bu kainatı yaratırken vardı orada. Allah yaşanabilir kıldı. Ama yeryüzünün düz ve hareketsiz olduğunu düşün. Acaba hareketsiz bir yeryüzünde yaşadığımız için vuu diye bir baş dönmesi, sesler, gürültüler, depremlerin yaşanmadığını algılayabilir miyiz? Neden bu ihtimali kaldırıp buruşturup çöpe atıyorsunuz?
Düz ve sabit yeryüzü olarak biraz düşünün.
Çünkü bilim,
Ben niye hissetmiyorum böyle bir hızı?
evet.
Niye başım dönmüyor? Arabada iki yüz kırkla gidiyorum ama e, galakside iki milyon iki yüz elli bin kilometre hızla gidiyorum. Bunları karşılaştır kardeşim benim ya. Biraz düşüneceksin sadece.
Olur mu ya? Çünkü bu- ya bunu söyleyen kim? Bilim. Bilimin söylediğine iman etmek lazım değil mi?
Bilim.
Sorgusuz, sualsiz bilim diyorsa amenna. İnandım diyor adam yani. Bilim diyor, ben inandım yani.
Evet.
<laughs>